Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca'dan babama ne aldıracağıma bakıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Toca Boca'dan babama ne aldıracağıma bakıyoruz. 2-3 gün sonra kartın bilmem neleri gelecekmiş. Yani borç mudur nedir işte o gelecekmiş. O yüzden dün alacaktım, alamadım. Yani cumartesi günü ne alacağım. Şimdi ben bir gireyim. O zamana kadar siz abone olup like atmayı ve yorum yazmayı, istediğiniz şeyleri yapmayı unutmayın yani. Like atmayı, abone olmayı ve istediğiniz bazı şeyler gelebilir. Yani istediğiniz bazı şeyleri bana söylemeyi unutmayın. Arkadaşlar, ilk önce karakter oluşturucudan bir şey almak istiyorum. Yani böyle hani şey saçlar olur ya. O saçlardan almak istiyorum. Saçlar çok mükemmel. Ama o saçın hangi, yani saç hangi pakette onu bilmiyorum. O yüzden gerçekten çok üzgünüm. O hangi şeyde yani biliyorsanız bana söyler misiniz? Bir tane kıvırcık bir saç olur ya, herkeste vardır onlardan. İşte o saçları ben çok seviyorum arkadaşlar. Ondan falan almayı düşünüyorum, planlıyorum. Arkadaşlar bu paket de çok güzel vardı. Ben bu paketi de çok seviyorum. Bir fiyatına bakacağım. Belki bundan da alabilirim. Yeterli kadar evim var ama böyle karakter oluşturucularım yok çok fazla. O yüzden bunun gibi şeylerden almayı falan istiyorum. 23 liraymış bu arada. Güzel, uygun. Şimdi işte o saç modeline bakacağız. O saç modelini gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Yani <laughs> zaten ilk gördüğüm günden beri bayılmıştım. Ama işte hangi nerede onu bilmediğim için alamadım. Normalde bir tane benim karakter oluşturucum var aslında. Ama yani işte o bana yetmiyor anladığınız kadarıyla yetmiyor. O yüzden buna bakmamışız, buna gireceğim. Ay, ikide bir çıkıp duruyor <laughs> telefonda. Kafayı yiyeceğim. Aa, buna bakmıştık. Buna da baktık galiba. Evet. Buna da bir bakalım. Hepsine böyle teker teker bakacağım arkadaşlar. O saç modelini bulana kadar hepsine teker teker bakacağım. Çünkü yani ama çok güzel. Bilmiyorum.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bir şeyim düşmüştü, o yüzden onu aldım. Arkadaşlar benim aldığım şeylerde mi? O zaman o saç stili bilmiyorum. Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel. Onu çok seviyorum ben. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Lütfen. Buna da bakacağım. Hepsine bakacağım arkadaşlar. İnanın. Hepsine teker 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 bakacağım hepsine. Onu bulana kadar. Bakalım başka.
Saat 8'de aldım, biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi?
Arkadaşlar babam seslendi. Neyse sorun olmaz diyor düşünüyorum. Arkadaşlar yok. İnanabiliyor musunuz? Aa, sinir oldum ha. Arkadaşlar bana lütfen söyleyin. Nerede ya bu? Nerede? Nerede? Yok. Yok. Bulamıyorum. Bulamıyorum yani. Allah'ım ya Rabbim. Bunda mı sizce? Bunda mı bilmiyorum. Bunda mısın? Biraz daha bakacağım arkadaşlar. Bak bunda ol lütfen. Yok çünkü. Arkadaşlar bana yorumlara lütfen yazın. Lütfen yazın yorumlara. Bulamıyorum çünkü. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu yayınlayayım. Sonra bir tane de shorts videosu yayınlayacağım. Yani neyse. Şimdi bu paketi bulamadık ya. Saç yani şey bulamadık ya. Biz tasarla ve yaplara gideceğiz. <laughs> Neyse. Buradan da bir şeyler bakmak istiyorum. Ama harita bakalım. Harita hiç olmadı çünkü. Bunlardan çok bilgi sahibi değilim. Bunlara bir bakmak istiyorum. Galiba bu hastane. Evet arkadaşlar, hastane. Of. Arkadaşlar bir tane haber çıkmış, babam <laughs> onu gösteriyordu. Neyse. <laughs> Yani biraz özür dilerim. Ama. Aa, bu çok güzel. Bununla çok iyi şey olur arkadaşlar. Ve bana şey de lazım. Ne diyeyim artık. Aa, bakın burası da güzel. Ben burayı seviyorum. Okulun olduğu yer bulamıyorum. Neyse. Heh, burası. Buraya bir bakacağım. Bunun ne olduğunu bilen var mı?
<laughs> Ben bilmiyorum çünkü öyle bakınıyoruz <laughs> arkadaşlar. Konser alanı ama büyük bir ihtimalle buraya almam. Yani alacağımı düşünmüyorum açıkçası. Şimdi <laughs> arkadaşlar hani böyle şey bir yer var ya. Yani böyle işte çoğu şeyde görmüşsünüzdür illaki. Gidiyorlar işte böyle. Burası tam da aradığım yer. Burası birincisi olabilir. İkincisi de arkadaşlar yani bir tane hatırlarsanız okul var. Biliyorsunuzdur. Bu okul muydu hatırlamıyorum. Galiba bu okul ama. Ay çıkamadık. Şöyle. Evet, tam da bulduk. Bu okul. Evet, burayı alacağım. Burayı alacağım galiba. Burası neresi? Apartman. Apartman. Aslında olabilir. Evet, olabilir bu apart. Bu apartmanı da çok seviyorum ben ya. Of, bu apartmanı alacağım galiba. Yani bu bölümü alacağım galiba. Burası kaç lira bilmiyorum. Bu da mı apartman ya? Burayı bilmiyorum. Burayı kullanmam galiba. <sighs> Burası neresiymiş? Arkadaşlar video bayağı uzadı. Ama neyse. Umarım sıkılmamışsınızdır yani. Umarım. Umarım sıkılmayın. Ben de öyle bakınıyorum işte arkadaşlar, video falan çekiyorum siz şey izlersiniz falan diye. Ama arkadaşlar bunu kimse izlemiyor. Yani böyle videoları kimse izlemiyor. O yüzden yani çoğu videoda çok şey yapasım gelmiyor ya, eğlenesim gelmiyor. Evet yani ya kaybettim. Of neredeydi şimdi 12 saattir onu bulmaya uğraşacağım. O bina var ya arkadaşlar. Hayatımı onunla geçirebilirim. Harbi diyorum, hayatımı onunla geçiririm. O okul var ya beni yedi bitirdi ama arkadaşlar. Yani bilmiyorum.
Ben 2 dakika bir videoyu kapatmak istiyorum. Yani komple videoyu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ne alacağıma karar verip YouTube'da short videosunu atarım diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar, tekrardan söylüyorum, yorumlara like atmayı, abone olmayı, işte yorum yazmayı, işte istediğiniz videolar, istek videolar olursa veya yapmamı istediğiniz bir hile gibi şeyler olursa lütfen bana yazmayı unutmayın. Gerçekten sizin istediklerinizi yapmaya çalışırım. O zaman görüşmek üzere. Ben gidiyorum. Bay bay.